Bırak sen Şahin'i yine tıkıyor bile. Ah sen var ya dayanamadım yine. Öylesine yok tam tersi bütün gece. Bana gel bir seni çığıralım bile.
Ulan arkadaş ne gelen var ne giden. Tamam, küresel krizi anladık da bizimle ne alakası var bunun ya? Biz burada saksafon çaldırıyoruz, kaval çaldırıyoruz.
Pardon, Şahin Bey'i aramıştım.
Gel yavrum gel benim, buyur.
Merhaba Şahin Bey, ben yeni öğrencinizim. Saksafon dersi için gelmiştim.
Merhaba canım. Daha önce hiç alet çaldın mı sen bakayım?
Hmm, kaval çalmıştım.
Ha. Kaval küçük geldi, büyüğünü çalacağım diyorum. Peki sana kim öğretti bunları söyle bakayım.
Lisedeyken öğretmenim öğretti. Çok istekli olduğumu görünce kendi kavalımı çalmama izin verdi.
Lisede bedavaya çaldırıyorlar.
Yavrum, tek başına mı çalıyordun sen kavalı?
Benden özenince birkaç arkadaşım daha katıldı. Toplu halde çalıyorduk.
Yani senfoni yapıyordunuz. Seni gidi Abazan köyün kavalcısı seni.
Ya yönetmenim.
Tamam tamam, sorun değil.
Rahat ol, rahat ol hanımefendi.
Arkadaşlar hadi hep beraber filmin son sahnesini tamamlayalım, filmi bitiriyoruz.
Baştan al. Çocuklar, hanımefendiyle ilgilenin.
Sağ olun Şahin Bey.
Rica ederim canım. Ya yönetmen efendi, bizim reklam filmi vardı, ne oldu?
Ee, geldi geldi burada.
Ya kardeşim niye söylemiyorsunuz? Koy bakayım şunu da izleyelim.
Gel buyur, buyur seyredelim.
Bak bakayım şöyle. Hadi oğlum Şahin, iki reklam, bir uzun metraj. Sen de kurtulacağın bu porno setlerinden. Hadi bakayım. Günaydın karıcığım.
Günaydın aşkım.
Yine her zamanki gibi harika bir sofra hazırlamışsın.
Senin için aşkım, bütün gün işlerinde çok yoruluyorsun. Güne enerjik başlaman için sana noyer fıstık ezmesi aldım.
Hmm, harika. Enerjiyi şimdiden hissetmeye başladım. Nayar fıstık ezmesi.
Güne daha enerjik başlamanız için.
Senin gibi bir karım olduğu için çok şanslıyım. Bu ne lan böyle?
Hangisi?
Ulan o kabarıklık falan yoktu biz çekerken.
Onu sonradan dijital olarak ilave ettik.
Ulan o reklamı verenin de, alanın da, çekenin de hepinizin Allah belasını versin lan.
Abi niye kızdın o kadar? İyi oynamışsın. Güzel de olmuş bence.
Nesi güzel almış Kazım. Millet bunu televizyonda çoluğuyla çocuğuyla seyredecek. Ayıp denen bir şey var ya. Komik bir şey mi var Kazım? Niye gülüyor?
Abi ayıp denen bir şey var dedin ya. Komik durdu. Pornocusun sonuçta abi.
Ulan pornocuysak onun bunun çocuğu muyuz lan? Ben bu reklam filmini niye çektim Kazım?
Niye çektin abi?
Televizyonlarda gözükeyim, pornoculuktan kurtulayım, yeni bir hayat kurayım diye çektim. Ama heriflerin yaptığı pisliği gördün mü sen? Tavsadı oğlum bu işler, tavsadı.
Şahin Bey, patron sizi bekliyor.
Alayım abi.
Gel otur. Bu filme bayılıyorum Şahin.
Hangi filme?
Ekrana iyi bak.
E, televizyon kapalı Luka, ben bir şey görmüyorum.
Olur mu Şahin? Bak orada beyaz kocaman bir koltukta oturan iki tane adam var. Rolleri belli. Ben Luka'yı oynuyorum. Çalışanlarına cömert, anlayışlı patronu. Sen o patronun star yaptığı ve star yaptığı için de ona minnettar olan Şahin K'yı.
Bu filme bayılıyorum. Hiç bitmesin istiyorum biliyor musun?
Tamam ben de seni seviyorum da ne öyle minnettar olan Şahin Mahin.
Arıza falan çıkarmaya başlamışsın sette, ne oluyor?
Ya Luka seyretmedin mi o reklam filmini? Ne öyle? Benim malı böyle havaya dikiyorlar.
Şahin, niye oynattılar seni o filmde zannediyorsun? Ha?
Dünyaca ünlüyüm. Milyonlarca hayranım var.
Ulan hayranların nasıl görmek istiyor seni? Ha? Sen onların bereket tanrısısın. Hayal bile edemedikleri karılara çak, üzerine de para kazan, şimdi labalubaya.
Ben bu işleri bırakıyorum Luka.
Ne?
Luka, bu işler iyice ayağa düştü. Eskiden meraklısı alır evinde seyrederdi. Şimdi çocuklar bile internetten indiriyor.
Bak Şahin, ekrana iyi bak. Ben sen olmasan da hep o ekranda olacağım. Ama sen ben olmadan bir hiçsin Şahin. Şahin abinizi bugün çok yormuşlar. Alın eve götürün de dinlensin biraz. Şahin K. Denizden çıkan adam. Ayağına taş bağlanıp denize atılacak adam başka bir filmin senaryosu olurdu Şahin. İnan bu filmi hiç görmek istemezsin.
Yıllardır sırtımdan o kadar para kazandı. Neymiş? Ayağıma taş var, denize atacakmış. Siktir lan! Sen kimi atıyorsun denize? Sen anca küçük Şahin atarsın.
Abi dur bir sinirlenme hemen ya.
Ben olmasam da o ekranda olacakmış. Ulan bundan sonra olsun da göreyim hadi lan. Bas sen havaalanına. Gidiyorum oğlum.
İyi de abi ne yapacaksın? Nereye gideceksin? Nerede kalacaksın?
Türkiye'ye gideceğim. Birikmiş param var. Ticaret yapacağım oğlum.